Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere CLARICIDE 500 mg 14 tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. CLARICIDE 500 mg nedir ve ne için kullanılır? CLARICIDE 500 mg, klaritromisin içeren bir antibiyotiktir. Bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını tedavi eder. Akciğer enfeksiyonları, zatürre ve bronşit gibi hastalıklarda etkilidir. Cilt ve yumuşak doku enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Helicobacter pylori kaynaklı mide enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılabilir. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Karaciğer veya böbrek yetmezliği olanlar, doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Makrolid grubu antibiyotiklere karşı alerjisi olanlar. Şiddetli kalp ritim bozukluğu, QT uzaması olan hastalar. Dikkatli kullanması gerekenler. Karaciğer fonksiyon bozukluğu olan hastalar doktorlarına danışmalıdır. Uzun süreli kullanım dirençli bakterilerin gelişmesine neden olabilir. Şeker hastaları içeriğindeki yardımcı maddelere karşı duyarlı olabilir. 3. CLARICIDE 500 mg nasıl kullanılır? Önerilen doz. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde bir veya iki kez alınır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Yemeklerden önce veya sonra alınabilir. Fazla doz alırsanız, şiddetli mide bulantısı, kusma, baş dönmesi görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Mide bulantısı, kusma. Karın ağrısı, ishal. Baş ağrısı. Tat değişikliği, ağızda metalik tat. Ciddi yan etkiler, nadir görülür. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen. Karaciğer fonksiyon bozukluğu belirtileri, ciltte sararma, koyu idrar. Şiddetli kalp çarpıntısı ve düzensiz kalp ritmi. Bağırsak enfeksiyonları ve uzun süren ishal. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. CLARICIDE 500 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımı kanama riskini artırabilir. Kolesterol ilaçları, statinler ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Bazı mide ilaçları ve antiasitlerle birlikte alındığında emilimi etkilenebilir. Kalp ritim bozukluğu ilaçları ile etkileşime girebilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. CLARICIDE 500 mg'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, bilinç bulanıklığı, ciltte kaşıntı ve döküntü. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.